Sevgili izleyicilerim, herkese merhaba. Bu bölümde çok güzel bir konuyla karşınızdayım. Dünyada en çok satan motosiklet markalarını sıralayacağız bu bölümde. Ondan yukarıya doğru, yani birinci sıraya doğru gideceğiz ve gerçekten sürpriz olarak adlandırabileceğimiz markalar var. Lütfen sabırla bekleyin. Çok güzel bir sıralama sizi bekliyor. Bu verileri dünyaca meşhur bir motosiklet data şirketinden temin ettim ve ilk 9 ay verileri bu elimdeki veriler. Yani son 3 ay eklenmemiş veriler ama birazdan siz de adetleri falan gördüğünüzde diyeceksiniz ki yani son 3 ay eklense bile çok büyük değişiklik olmayacakmış diye yorum yapacaksınız diye tahmin ediyorum. Hiç zaman kaybetmeden hızlıca her bir markaya aşağı yukarı 2-3 dakika ayırmayı planlıyorum. Bakalım bu bölüm kaç dakika tutacak ve mutlaka yorumlarınızı bekliyorum aşağıda. Yine sözü uzatıyorum. Uzatmadan hemen önüme dönüyorum. Efendim, dünyada en çok satan ilk markamızla hemen başlıyorum. O da Zongshen markası. Yani bir Çinli marka ve aşağı yukarı 955 bin adet satmış. Yani 1 milyon adete yakın bir adetle 2024 yılında 10. sıraya yerleşmiş Zongshen markası. Zongshen markası aslında Türkiye'de yok ama nereden bilirsiniz? Aslında Türkiye'de var olan birçok Türk markası olarak bildiğimiz markaların ithal ettiği ama üzerine Türk markası yapıştırmış olduğu bir marka. Yani aslında nasıl söylenir? Fason üretim yapan bir marka. Birçok farklı markaya ama kendi markasıyla da dünyada birçok ülkede satış yapan bir marka. Özellikle Arnavutluk, Moğolistan ve Fransa'da müthiş oranda satan bir markaymış ve 955.176 adette satışlarını 2024 yılında 23 yılına göre %1.3 oranında arttırmış bir marka. Reklam filmlerine, tanıtımlarına ve modellerine baktığınızda da ben zaten direkt ha Türkiye'de bu modeli vardı dediğim modellere sahip Zongshen markası. Dünyada en çok satan motosiklet markaları arasında Zongshen 10. sırada yerini alıyor ve hemen 9. sıraya geçiyorum. Efendim 9. sırada yine bir Çinli var. Adetini söyleyeyim, 964 bin adet satmış. Yani 10. sıradaki rakibinden aşağı yukarı bir 10 bin adet fazla satmış bütün dünyada. Markamız Loncin ama biz Türkiye'de nasıl biliyoruz? Watch olarak biliyoruz. Hani Türkiye'ye son birkaç yıldır Türkiye'ye getirmiş olan Yuki firması tarafından getirmiş olan Watch firmasının aslında asıl markası. Watch hariç markası Loncin. Yine Türkiye'de fason üretimi olarak üretip Türkiye'de Türk markasıyla satılan modelleri var. Zaten videolarda da baktığınızda o modelleri tanıyabileceğinizi tahmin ediyorum. Yani aa bu model Türkiye'de şu markayla satılıyor diyeceğinizi tahmin ediyorum. Yani hem fason üretim yapan hem de dünyada kendi markasıyla, Loncin markasıyla satışta bulunan Loncin markası dünyada en çok satan motosiklet firmaları içerisinde 9. sırada. En çok İsrail'de, Çek Cumhuriyeti'nde ve Panama'da satış yapan bir markaymış Loncin markası. Dünyada en çok motosiklet satan firmalar arasında 9. sırada.
Loncin pursues the strategic direction of becoming the leading enterprise of low-carbon packaged power products.
And perfect product categories, which has strong competitiveness in the market. With the economic development, the consumers pay more attention to riding and recreational functions.
Şimdi tabii diyeceksiniz ki büyük ihtimalle çoğunluğu Çinlilerden oluşuyor. Hayır, şimdi bir Japon geliyor mesela. Dünyada en çok motosiklet satan markalar arasında Suzuki, Japon Suzuki 8. sırada ve 1.3 milyon adet satmış. 2023 yılına göre %7.1'lik bir büyüme sağlamış dünyada. En çok Ukrayna, Arnavutluk ve Bosna'da satış adeti elde etmiş ama daha çok siz de ekranda görüyorsunuz bu komütör motosiklet olarak adlandırdığımız ucuz fiyatlı, az yakan, her türlü şartta kullanılmaya elverişli olan modellerinin adeti çok çok yüksekmiş. Yani hani bizdeki bu 8S'ler, V-Strom'lar, GSX-S 1000 GX'ler vesaire gibi hani bu yüksek hacimli motorları haricinde de düşük hacimli motorlarla da oldukça dünyada etkinmiş Suzuki markası. 1.3 milyonla dünyada en çok motosiklet satan markalar arasında listemizde 8. sırada Suzuki. Gelelim Suzuki'den sonra dünyada en çok motosiklet satan markalar arasında 7. sıraya, yine bir Çinli markası Haojue. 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 Haojue diyebiliriz bunun adına. Aslında Türkiye'de 2004'lü 2005'li yıllarda bir distribütör tarafından Türkiye'ye getirilmiş bir markaydı. Fakat yine Haojue markasıyla değil de yine Türk markası yapıştırılarak Türkiye'de motosiklet satış adetlerinin 90 binlerden 100 binlerden 400-500 binlere çıkmasını sağlamıştı Haojue. Daha sonra başka Çinliler girince, başka firmalar üreyince distribütör getirmekten vazgeçmişti. Dünyada 1.46 milyon satmış sevgili arkadaşlar. Yani Suzuki 1.3 milyonken 1.5 milyon neredeyse satmış. Daha çok Kolombiya, Kenya ve Paraguay'da satış yapan bir markaymış Haojue. Zaten burada videolarda da görüyorsunuz Suzuki ile aslında bir ortaklığı olmuş zamanında. Teknolojisini Suzuki'den öğrenmiş diyelim. Hani başka bir şey söylemeyelim oradan. Aslında geçen seneye oranla %5.1 oranında dünyadaki satış adetleri düşmüş. 1.5 milyon satmasına rağmen %5.1 oranında satışları düşmüş. Çünkü orada diğer Çinliler ve başka markalar, birazdan göreceğiniz başka markalar pazarı ele geçirmişler. Buna rağmen 1.5 milyon adet satan Haojue markası dünyada en çok motosiklet satan firmalar arasında listemizde 7. sırada.
Şimdi tahmin ediyorum tabii ki Çinlilerden sıkıldınız. Araya bir tane Japon koyduk. Evet ama gelelim 6. sıraya. 6. sırada bir tane Hintli firması var. Dünyada en çok satan motosikletler arasında 6. sırada. Toplam adeti 2.2 milyon. 2.2 milyon adet satmış 2024'ün ilk 9 ayında ve satışlarını aşağı yukarı %12 oranında büyütmüş. Hintli Bajaj firması dünyada en çok motosiklet satan firmalar arasında 6. sırada 2.2 milyonluk satış adetiyle. Bajaj Türkiye'de de var biliyorsunuz ve Türkiye'de de oldukça fazla motosiklet satabilen firmalar arasında ama maalesef TÜİK istatistiklerine bilinçli olarak girmiyorlar. Satış adetlerini açıklamıyorlar. Sebebini bilmiyorum. Belki bir strateji doğrultusunda ilerliyorlardır bilmiyorum ama Türkiye'de ne kadar sattığını bilmiyoruz. Ama dünyada 2.2 milyonla en çok satan motosiklet markaları arasında 6. sırada. En çok nerede satıyormuş diye merak ediyorsanız da Brezilya, Tayland ve Letonya ilk 3 sıradaymış. 2.2 milyon adetlik satış oranıyla Bajaj dünyanın en çok motosiklet satan markalar arasında 6. sırada. Gelelim 5. sıraya. 5. sırada da başka bir Hintli var ve gerçekten şaşırtıcı bir Hintli. Çünkü bana birisi sorsa dese ki dünyada en çok satan marka, Hintli marka hangisi dese ben aklıma Bajaj gelirdi ama değilmiş. Hintli tvs markasıymış. Aşağı yukarı 2.8 milyon adet satmış. Yani Bajaj 2.2 milyonken tvs 2.8 milyon adet satmış ve satış adetlerini 2024 yılında 15.3 oranında büyütmüş. Yani pazarını oldukça geliştirmiş. En çok hangi ülkelerde satıyor? Bu çok önemli bir veri. En çok Ukrayna'da satmış bir, ikinci olarak da Türkiye'de satmış. Üçüncü olarak da Nikaragua olarak görünüyor. Ukrayna biliyorsunuz savaş ekonomisiyle yönetilen, hala savaş içerisinde Rusya ile savaşan bir ülke. Buna rağmen Ukrayna'da satış adetlerini bu denli arttırması gerçekten çok ilginç. Ama Türkiye'de bu kadar arttırmış olması da çok ilginç diyor insan başta. Sonra düşünüyorsunuz daha önce başka bir firmadaydı. Uğur Motorlu Araçlar temsiliyeti altına girdi ve Türkiye'de artık üretim yapılan, yani montajlanan, yani bant üretimden çıkan bir marka haline geldiği için bol bol adet üretebiliyor ve fiyatıyla oldukça rekabetçi modeller ortaya koyabiliyor. Bu rekabetçi modeller ortaya koyarken de teknolojisi ve sağlam motor bloğuyla da ön plana çıkıyor. Bu yüzden Ukrayna, Türkiye ve Nikaragua'da ilk 3 ülke ve 2.8 milyon adetlik satış rakamıyla tvs dünyanın en çok motosiklet satan motor markaları arasında 5. sıradaki bir Hintli.
Gelelim 4. sıraya. 4. sırada hiç beklemediğiniz bir marka, ben de hiç beklemiyordum. 3.1 milyon satmış sevgili arkadaşlar. 3.1 milyon ve markayı söylüyorum size, Yadea. Duydunuz mu daha önce bilmiyorum. Türkiye'de Yadea markası hiç gelmedi. Fakat yine birçok Türkiye'deki markaya, o Türk markalarına fason üretim yapan, yani modellerini verip üzerine Türk markası yapıştırılmasına izin veren bir marka Yadea markası ve dünyadaki elektrikli scooter ve motosiklet konusunda en önde gelen en büyük firmalardan bir tanesi. Fakat birçok ülkede de Yadea markasıyla satıyormuş aslında. Bunu ben bilmiyordum. Hep böyle fason, hani firmalara ürün geliştiren bir marka olarak biliyordum. Malezya, Makedonya ve Moldova ilk 3 ülke ve 3.1 milyon adet satmış. Satış adetlerini de 1.9 oranında arttırmış tüm dünyada 2023'e oranla. Yani gümbür gümbür geliyor. Ben tabii bu verileri elde edince biraz şöyle bir bakayım dedim. Ya da hangi modeller var? Bizim bildiğimiz böyle 50 kilometre hız yapan, 90 kilometre hız yapan modeller var. Hani başka markalarla Türkiye'de satılan. Hatta EICMA fuarında da çok kez önünden geçip böyle bakmışlığım var. Hiç dikkat etmemişim ama öyle güzel elektrikli motorları varmış ki bizim haberimiz yokmuş, dikkatimizi çekmediği için. Tabii bu satış adetlerinin çoğunluğunu zaten bu bahsetmiş olduğum modellerle yapmıştır. Yani 50 kilometre hız yapan, işte 90 kilometre hız yapan, L1, L2 sınıfındaki modellerle yapmıştır ama üst sınıfta da iyi elektrikli motosikletler ürettiğini görüyoruz. Yani hem şarj süresi olarak hem işte menzil olarak hem de hız olarak epey iyi özellikler olduğunu gördüm. Tabii onlara tek tek girmeyeceğim burada. Hani 1,5 saatte şarj olabilen, %100 şarj olabilen teknolojiler falan geliştirmişler. Maalesef Türkiye'de bir temsilcisi yok ama birçok modeli, düşük CC'deki, düşük hacimdeki birçok modeli Türkiye'ye birçok marka tarafından, yerli marka tarafından ithal edilen bir firma Yadea. 3.1 milyon adetlik satış rakamıyla dünyanın en çok motosiklet satan firmalar arasında 4. sırada. Bu önemli bir bilgiydi ve önemli bir konuydu bence. Bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ilk 3'e geldik. İlk 3'te hangi markaları bekliyorsunuz? Benim bir tahminim vardı ama bazı tahminlerde yanıldım burada. Mesela onlardan bir tanesi 3. sıradaki markamız 3.6 milyon adetlik satış rakamıyla Yamaha varmış, biliyor musunuz? Ben Yamaha'nın Türkiye'de hani çok adetlerine baktığımızda Üst klasman ligle çok mücadele edemiyor Yamaha. Yani şöyle anlatayım onu. Üst ligdeki bir marka atıyorum 100 bin, 150 bin satarken Yamaha 10 bin, 20 binlerde kalıyor biliyorsunuz. Ki dünyada da öyle genellikle. Hani üst segment 1 milyon satarken Yamaha orada işte 100 bin, 200 binlerde falan kalıyordu. Yamaha'nın bu kadar üst ligde oynadığını bilmiyordum bu listeyi öğrenene kadar. Öğrendikten sonra anladım ki Yamaha gerçekten Yamaha'ymış. Hani eski büyük marka olan Yamaha'ymış. En çok nerede satıyormuş diye baktım. Moğolistan'da satıyormuş, İzlanda'da satıyormuş ve Arnavutluk'ta satıyormuş. Hatta Moğolistan'daki satış rakamlarını %4250 adet arttırmış sevgili arkadaşlar. %4250 çok büyük bir rakam ki büyük ihtimalle daha önce Moğolistan'da yoktu bir temsilcisi. Yeni bir temsilcilik açtılar diye tahmin ediyorum. İzlanda'da %225 arttırmış satış rakamlarını. Arnavutluk'ta da %100 oranında arttırmış. Yani çok büyük bir büyüme sağlamış ve toplamda dünya pazarında 2024 yılında %6,5 oranında büyümüş Yamaha markası. Tabii ürün gamının çeşitliliği ve aynı zamanda offroad tarafı da var Yamaha'nın biliyorsunuz. Türkiye'de o tarafa eğilmiyorlar pek ama tabii bu ülkelerde de Moğolistan'da, İzlanda'da, Arnavutluk'ta offroad tarafıyla ön planda değildir diye tahmin ediyorum. Daha çok böyle düşük CC komutur motorlarıyla ön plandadır diye tahmin ediyorum. O ülkelerin verilerini, istatistiklerini maalesef alamadım. Ama 3.6 milyon adetlik satışla dünyanın en çok motosiklet satan markalar arasında Yamaha listemizde 3. sırada. Gelelim ikinci markaya. Listemizdeki ikinci Japon Yamaha'ydı. Bir tanesi Suzuki'ydi. İkide ne vardır sizce? Bir tahmininiz var mı? Hadi bir 5 saniye düşünelim. Yani ilk 3 marka Bajaj'ı saydık, TVS'yi saydık, Yadea dedik, Loncin dedik, Suzuki dedik, Yamaha dedik. Acaba ikinci sırada ne vardır? Yine şaşırmaya hazır olun derim. Çünkü ikinci sırada 4,5 milyon adet motor satan ilk 9 ayda. 2024'ün ilk 9 ayında 4,5 milyon adet motor satan Hintli Hero markası var sevgili arkadaşlar. Hero firması Türkiye'de temsil edilen bir firma. Özellikle Hero Dash ticari tarafta, bir de X-Pulse modeliyle Türkiye'de oldukça tutan, satış yapan bir marka ama sadece bu iki model. Bir de herhalde bir 110'luk modeli var yanlış hatırlamıyorsam. Çok böyle ürün gamını Türkiye'de görebildiğimiz, çok aktif deli satış rakamları elde eden bir marka değil Hero Türkiye'de ama dünyada öyle değilmiş. Hatta bunu araştırırken, bu videolara bakarken çok fazla ürün çeşitliliği olduğunu gördüm. EICMA fuarlarında da görüyorum, bir sürü ürün çeşitliliği görüyoruz ama Türkiye'ye getirilmediği için herhalde bunlar abi her yıl üretiyorlar. Sonra bunu seri üretime geçiremiyorlar diye tahmin ediyordum ben. Öyle değilmiş. O tanıttığı ürünleri üretip dünya pazarına Lanse ediyormuş, satıyormuş. Bir de bu 5 yıl falan garanti veriyor biliyorsunuz kendi motorlarına sağlamlık konusunda. Zamanında Honda ile ortaklıkları vesaire vardı. Dolayısıyla Hero markası, Hintli Hero markası 4,5 milyon adetle pazarını %8 oranında büyütmüş 2024 yılında ve dünyanın en çok motor satan markalar arasında ikinci sırada listemizde. Diyeceksiniz ki en çok nerede sattığını söylemedin. Efendim en çok Costa Rica'da %127 oranında büyütmüş bu arada Costa Rica'da pazarı. Güney Afrika'da %46 oranında büyütmüş ikinci sırada. Kenya'da %26 oranında büyütmüş pazarını. Üçüncü sırada da Kenya var. Costa Rica, Güney Afrika, Kenya. Hero 4,5 milyon adet satış rakamı elde etmiş. Hadi diyelim 2024 bitti. 5 milyon adet motor satan bir marka imiş. Buradan hem Türkiye distribütörüne hem de Hero meraklılarına hem de motosiklet sektörü meraklılarına duyurmuş olduk. Yorumlarınızı bu konuyla ilgili mutlaka aşağıda bekliyorum.
Where are you?
Right behind you.
Hero Zoom Combat. Go Combat, Go Zoom.
Gelelim şampiyona. Hepiniz zaten aynı şeyi tahmin ettiniz. Yıllardır da bunu zaten biz istatistiki olarak açıklıyoruz. Türkiye'de de birinci, dünyada da birinci olan Japon markası Honda. Honda gerçekten bir başarı hikayesi bence. Kişisel fikrim bu. Hadi Türkiye'de başarıyı elde ediyorsun, birinci oluyorsun o Çinli grubu hariç veya dünyanın birçok ülkesinde evet yapıyorsun da dünyanın her yerinde nereye gitse sevgili arkadaşlar Honda birinci olmayı başarıyor ve 14.9 milyon, 15 milyon motor satmış. 15 milyon. Bakın ikinci olan 4,5 milyondu. Hadi ona 5 diyelim. Hero'dan 10 milyon daha fazla motor satmayı başarmış Honda. Yani bu bir başarı hikayesi. Gerçekten büyük bir başarı. Ayakta alkışlamak lazım. Bir de niye bu kadar abartıyorum biliyor musunuz? Ben şimdi bu yurt dışı lansmanlarına gittiğimde birçok ülkeden, Costa Rica'dan, Güney Afrika'dan, Brezilya'dan, Avrupa'dan, Asya'dan, işte Amerika'dan bir sürü influencer geliyor. Onlara soruyorum. Sizin ülkenizde en çok hangi marka satıyor? Veya sende ne motor var diye soruyorum. Hep Honda çıkıyor biliyor musunuz? Hep Honda çıkıyor istisnasız. Yani evet Avrupalı Japon markaların diğer modelleri de evet duyuyorum ama abi sizin ülkede birinci kim dediğimde Honda diyorlar. Gerçekten bu büyük bir başarı hikayesi. Honda'yı tebrik etmek lazım. Sadece satmak değil, sattıktan sonra satış sonrasında planlaması açısından büyük bir başarı hikayesi yazmışlar 15 milyon adetle. Peki en çok hangi ülkede satıyormuş? Önemli bir konu, Türkiye'de de var. Türkiye'de var çünkü o konuda. En çok satışını %127 oranında arttırdı. Ukrayna'da satıyormuş sevgili arkadaşlar. İkinci olaraksa Güzel ülkemiz Türkiye'de %98 oranında satış rakamlarını arttırmış. Üçüncüyü bu istatistiki verilerde vermemişler ama dünya pazarında %7.9 oranında büyümüş 2024 yılında Honda markası. Tabii Honda sadece bu üst segment olarak düşünmeyin veya scooter değil. Özellikle Asya pazarında satış rakamlarının yüksek olmasının sebebi ticari sınıf modellerinin çok olması, commuter motosiklet olarak adlandırdığımız o Hindistan'da, Asya'da da büyük rakamlar elde etmesi. Yani her sınıfta ben varım diyen bir marka. 15 milyon adetle Honda dünyada en çok satan motosiklet markaları arasında birinci sırada. Size dünyada en çok satan motosiklet markalarını sıralamaya çalıştığım kısa bir zaman dilimi içerisinde. Nasıl oldu video bilmiyorum. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz lütfen altta yorumlarınızı görmek isterim. Bu tarz dünyadaki motosiklet sektörü ve gelişimiyle ilgili videolar ister misiniz? Yoksa aynı şekilde devam mı edelim diğer videolarımızda? O konudaki yorumlarınızı da beklerim. Like'a basmayı unutmayın. Bir de abone değilseniz bir kontrol edin bakalım abone olmuş musunuz, olmamış mısınız? Olmadıysanız bir abone ol tuşuna bir tıklayın oradan lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.